Herkese yeniden merhaba. Bugün bahsedeceğim konu aslında hepimizi ilgilendiren bir konu ve şu son zamanlarda hepimizin de yaşadığı bir durum. Her ne kadar sebepleri farklı da olsa sonuç değişmiyor. Kitap okuyamıyoruz. Benim çevremde de bunu çok duyuyorum. Gerek sıcaklardan gerek pandemi yüzünden eve tıkılıp kaldık. Çoğumuz tatile gitmedi. Yani evin içerisinde kaldık. Dışarıya kalabalığa bir türlü karışamadık ya da çok nadiren karıştık. O gibi durumlardan da böyle içimiz sıkılıyor. Yani oturup da evde kitap okumak istemiyoruz. Evet, haklısınız da gerçekten çok sıcak, gezmek dolaşmak da varken evde sadece kitap okumak da açıkçası bize yetmiyor ve tatmin de etmiyor. Şu durumda da aslında pek de seçeneğimiz kalmıyor. Evde kitap okumak yani bizim en büyük artık hobimiz, alışkanlığımız, ihtiyacımız haline de gelmiş de oluyor. Sıcaklık gerçekten büyük derecede etkileyen faktörlerden biri. Bunun yanı sıra yoğun tempoda çalışanlar var. Onlar da hafta içi hiçbir şekilde kitap okuyamıyorlar. Zaten yorgunlar, bir de kitap okumakla mı uğraşacağız diyorlar. Ancak hafta sonu okuyabiliriz diye düşünüyorlar. Bunun için de bir kitaba başladıklarında hafta sonu bitmiyor ve bir sonraki haftaya sarkıyor. O kitap elle sürünüp gidiyor ve bir şekilde bitmiyor. Böylece de o kitap okuma alışkanlığı bir türlü oturmuyor. Benim durumum biraz daha farklı. Evet, sıcaklar biraz etkiliyor ama biliyorsunuz ki farklı bir temponun içerisindeyim ben de. Bebeğimi kucağıma almama maksimum iki ayım var. Daha erken de gelebilir. O yüzden halletmem gereken bir oda var, bebek alışverişleri var, bir koşuşturmacanın içerisindeyim. Bunun yanı sıra tabii ki ev işleri var, farklı işlerim var. Ve sonrasında da çok yorgun hissediyorum kendimi. Bunun üzerine bir de hamileliği eklediğimizde ekstra yoruluyorum. Ve elime kitap almakta zorlanıyorum. Yine kendimi biraz daha zorluyorum tabii ki. yirmi otuz sayfa en azından okuyayım diye. Bazı günler hiç okuyamıyorum. Bazen şöyle bir elli altmış sayfaya çıkıyorum. O zaman benden mutlusu yok gerçekten. Ağustos ayında okuyacaklarım videosunda görmüşsünüzdür kitap seçimlerimi. Aslında kitap sayımı azaltmaya çalıştım. Daha doğrusu sayfa sayımı azaltmaya çalıştım. Normalde bin altı yüz civarı sayfa okuyorum ama bu ay okuyamayacağımı biliyordum. Biraz daha azalttım bin üç yüz sayfalarda. Yani en azından bir tane kitabı kısmış oldum. Ama inanın bu da yetmedi. Bir de ilk başladığım kitap aslında çok da güzel bir kitap olmasına rağmen altı yüz elli altı yüz altmış sayfa civarında bir şeydi. O yüzden de tuğla gibi bir kitap bir türlü bitmiyor. Yarısına geldim ama kitap elimde sürülüyor ki konusu da çok güzel. Parça parça okuyarak da aslında kitabı harcamak istemiyorum. En azından şöyle bir otuz sayfa günde okumaya çalışıyorum. Ben diyeceğim şu ki gerçekten sıcaklar yordu. Yaz mevsiminde kitap okumak daha da zorlaşıyor.
Ama ben sizler için çok güzel kitaplar seçtim. Tam altı tane kitap, hafta sonu okuyup bitirebileceğiniz kitaplar. Bu kitapları seçerken de özellikle ince olmasına, akıcı ve sürükleyici olmasına, meraklandırıcı bir konusunun olmasına dikkat ettim. En azından hafta sonu başladığınız bir kitabı yine hafta sonu bitirebilirsiniz diye. Gerçekten yaz döneminde böyle kalın kitaplar seçmek yanlış seçimlere sürükleyebiliyor insanı. Ne yazık ki. Sizler için o yüzden incecik kitaplar seçtim. Maksimum yüz yirmi sayfalık kitaplar var elimde. En azı da altmış yedi sayfaydı. Yani günde kendinize kırk beş dakika, yani yarım saat kırk beş dakika ayırsanız iki gün içerisinde bu kitapları çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. O zaman cumartesi günü başlayıp pazar günü bitirebileceğiniz kitapları göstermeye başlıyorum. Klasik kitap da seçtim, böyle popüler kitaplardan da seçtim. Ama klasiği duyduğunuzda sakın korkmayın. Gerçekten çok zevkli kitaplar. Hiç ağır değil. Molière'den Cimri. Beni çok güldüren bir kitap oldu. Çok beğendim Molière'in anlatımını. Gerçekten beni güldüren bir kitap oldu. Konusu çok güzeldi. Çok akıcı ve sürükleyici. Sayfa sayısını da söylüyorum hemen. yüz dört sayfadan oluşuyor sadece ve hem de tiyatro metni şeklinde olduğu için de hızlıca bitirebileceğiniz bir kitap. Günde elli iki sayfa okuyarak bu kitabı bitirebilirsiniz. Hem de klasik bir kitap okumuş olursunuz böylece. Peyami Safa'dan dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu göstermek istiyorum. Yine benim çok beğendiğim kitaplardan biri. Konusu çok güzel bir kitap. Hemen arka kapak yazısından bir cümle okumak istiyorum. Peyami Safa'nın şaheserlerinden dokuzuncu Hariciye Koğuşu Türk Edebiyatı'nda insan ruhunun derinliklerinde ve labirentlerinde dolaşan ilk roman olması ve hasta bir insanı ve onun psikolojisini ele alması bakımından önemli bir yere sahipti. Burada denildiği gibi hasta bir insanın hayatı anlatılıyor. Aşk durumu da var bu arada. Yani biraz da aşk hayatından bahsediliyor. Ve bu hastalığı çekerken ki psikolojisinden bahsediliyor. Gerçekten böyle o duyguları çok güzel alıyorsunuz kitaptan. Bu anlattığım kategorinin içerisine Peyami Safa'yı da eklemek istedim. Gerçekten benim sevdiğim yazar. Sonra bir klasik kitap daha göstermek istiyorum ama bu sefer Türk Edebiyatı klasiklerinden. Günümüz Türkçesiyle yazıldığı için de çok kolay okuyabiliyorsunuz. Yine akıcı ve sürükleyici bir kitap. Bir aşk hikayesi anlatılıyor bir kitapta ama trajik bir hikaye. Ama gerçekten sürükleyici. Şemsettin Sami'nin dili de çok güzel. Kitabı kesinlikle çok beğeneceksiniz. Hem de biraz eskilere gitmiş oluyorsunuz. O zamanlardaki aile ortamını görüyorsunuz. Yani topluma şöyle bir göz atıyorsunuz. O anlamda güzel bir kitap ve hemen bitiyor. Hemen sayfa sayısını da söyleyeyim. yüz altı sayfadan oluşuyor bu kitap. Peyami Safa'yı da söyleyeyim. O da yüz küsürdü. yüz on iki sayfa. İncecik kitaplar. Hemen bitirebileceğiniz kitaplar gerçekten de. Bir de Yabancı'yı göstermek istiyorum. Yabancı bin dokuz yüz elli yedi Nobel Edebiyat Ödülü alan bir kitap. Yine popülerliğini koruyan bir kitap. Konusu gayet güzel. Hem akıcı hem sürükleyici. Hikayeyi de merak ediyorsunuz. Bu da ince bir kitap. Yine kendini hızlı bir şekilde okutturabilecek bir kitap. yüz on sayfadan oluşuyor. Bu kitap da gayet güzel. Kesinlikle bu kitabı da okuyabilirsiniz. Yani hafta sonu bitirebileceğiniz bir kitap.
Bir de hangisini anlatsam modern klasikler dizisinden Stefan Zweig'ı göstermek istiyorum. Önce böyle popüler kitapları da koymak istedim. Hem böyle sizin de ilginizi çeksin istedim. Olağanüstü Bir Gece'yi okumadıysanız çok şey kaçırıyorsunuz. Kesinlikle okumalısınız. Sadece yetmiş sayfa mıydı? altmışlı bir şeydi galiba. Evet, altmış dokuz sayfadan oluşan bir kitap. Bir günde bile bitirebilirsiniz aslında otursanız. Çünkü konusu gerçekten güzel. Böyle hislerini kaybetmiş, yani hayata karşı bir şey beklemeyen, tasasız, gamsız bir adamın hikayesi anlatılıyor. Bir gün bu adam bir suç işliyor ve resmen bir uyanışa geçiyor. Yani bazı duyguları hissetmeye başlıyor. Böylece yeniden hisleri yaşamaya başlıyor, duyguları yaşamaya başlıyor. Aslında karakterimizin uyanış hikayesini anlatıyor diyebiliriz. Ve bir de Sabahattin Ali'den Yeni Dünya var. Yeni Dünya bir öykü kitabı. Gerçekten sürükleyici öyküleri var. Bu kitabın öykülerini ben çok sevmiştim. Size de o yüzden göstermek istedim. Hem de yine ince bir kitap. Yine hafta sonu bitirebileceğiniz bir kitap. Bunun da sayfa sayısını söylüyorum. yüz yirmi dört sayfa. En kalın kitabımız bu bu arada. Sayfa sayılarını bilerek söylüyorum. Çünkü böyle ince kitaplar olduğunu görün. Gerçekten böyle okuma şevkiniz tekrardan yerine gelsin. Eğer yeni başlıyorsanız da böyle ince kitaplardan hem de akıcı ve sürükleyici kitaplardan başlamış olursunuz. Benim böyle çok sevdiğim kitaplardı bunlar. O yüzden sizlere de önermek istedim. Emin olun bu kitapları hafta sonu şipşak bitireceksiniz. Hemen okuyacaksınız. Hiç anlamayacaksınız nasıl bittiğini bile. Özellikle Olağanüstü Bir Gece çok hızlı bitecek. Hem de sayfa sayısı en az olan kitap. Peyami Safa'nın yine dokuzuncu Hariciye Koğuşu da çok güzeldi. Taşkı Talat ve Fitnat da konusu itibariyle böyle sizi içine çektiği için de yine hızlıca bitirebileceğiniz bir kitap olacak. Benim sizlere önereceğim kitaplar bunlardı. Bu arada Temmuz ayı okumalarım hala gelmedi. Bunu soranlar var. O yüzden buradan cevaplamak istiyorum. Ağustos ayında çok kitap okuyamayacağım için Temmuz ayı okumalarımı anlatacağım videoyu da biraz bekletmek istedim. Zaten şurada da on gün kaldı. Yani on gün sonra hem Temmuz ayında okuduklarım hem de Ağustos ayında okuduklarımı şöyle biraz karıştırarak anlatmak istedim. Çünkü Ağustos ayında gerçekten ne kadar kitap okuyabileceğimi bilmiyorum. Yani umarım en azından içerisinden şu üç tane kitabı okurum diye düşünüyorum. Gerçekten benim için çok yoğun bir ay oldu. Büyük ihtimalle kitaplarımı da bitiremeyeceğim. Şurada da aslında pek bir şey kalmadı. İki haftamız kaldı. Yani kitapları çok okumak istiyorum ama gördüğünüz gibi de telaşım da büyük. O yüzden de okumalarım ikinci plana düşmüş oluyor. Yapacak bir şey de yok. Umarım hepsini yine okumaya çalışırım. Birden böyle bir güç gelir, bir enerji gelir de bütün kitaplarımı okurum. Bu arada Bookstagram hesabımdan bahsetmek istiyorum. Trace of Books benim Bookstagram hesabım. Orada kitap yorumlarımı paylaşıyorum. Böyle iç açıcı görseller paylaşıyorum. Genellikle öyle çekimler yapıyorum. Ve hikayelerimde de sürekli aktif olmaya çalışıyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca kişisel Instagram hesabım da var, Fulya Doksar olarak. Yine aşağıya zaten açıklamalar kısmında bırakmış olacağım. Oradan isterseniz takip edebilirsiniz. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.